Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yine çok güzel bir çalışmayla huzurlarınızdayım inşallah. Bu güzel, şahane duran paspasın hep birlikte yapacağız. Gelin hep birlikte örelim arkadaşlar ve stres atalım diyorum. Şimdi kalın bir halı kaydırmaz kullandım arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi arkası böyle bu şekilde. Önü bu şekilde. Evet, kameramızı takalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi böyle fıstıklı fıstıklı 3 numara 0 numara pardon 0 numara tığ kullandım ve Alize'nin bebe batik ipini kullandım arkadaşlarım bunu yaparken. Böyle renkli renkli bakın. Dilerseniz bunun şöyle iki rengi de var. Daha önceki çalışmalarımda da vardı bunlar. Ben bundan yaptım ama siz evde kalan böyle artmış iplerinizden her sırasını farklı şekilde olacak şekilde de yapabilirsiniz. Yani bu konuda kesinlikle herhangi bir kısıtlama veya şey yok. İlla ki bu olacak diye bir şey yok arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi böyle fıstıklı fıstıklı bir çalışma yapacağız. Öncelikle kenarını çevirmemiz gerekiyor ki bu tutunmamız gerekiyor arkadaşlarım. Şimdi gidip gelirken bu şekilde tutunacağız. O yüzden bu şekilde sadece şey olan kenarını, bakın şöyle giden kenarını yapacağız. Bu kısmını yapmayacağız arkadaşlar. Modelimiz böylesine gidiyor. Yani boyunu düşünün. Boyu bu şekilde oluyor çünkü boylamasına giden bir çalışma. Enlemesine değil arkadaşlarım. O yüzden bu boyunun enlemesine olan kısımları alt ve üst kısmını bu şekilde çevireceğiz paspasımızın. Ve sonra şu şekilde en kısmından başlayıp yapmaya başlayacağız. Şimdi şöyle ben hemen şu kenar kısmının nasıl yapıldığını göstereyim sizlere. Şurada biraz bırakmıştım beraber yapmak için. Hemen öncelikle bu kenarını çevirmemiz lazım arkadaşlarım. Çok kolay. Hemen bakın şuradan aldım. Şu şekilde alıyorum. İpimi buraya bağlıyorum. Çok sıkmadan arkadaşlarım. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Çok sıkmadan. Üzerine alıyorum. Hemen yanındaki yere geliyorum. Ve oraya şu şekilde üçünü birlikte alıyorum. Üzerine alıyorum. Tekrar Aşağıdan ilmeğimi alıp yukarıya doğru çıkartıyorum. Şimdi bu kenarda kalacağı için şu anda hani bu şekilde duruyor ama bu kenara gidecek. Kenarda kalacak. Çünkü kenardan başlayacağız başlarken. Evet, şimdi üzerine alıyorum yine ve devam ediyorum. Bakın şu şekilde. Her delikten bir tane ilmek çıkartmak suretiyle üzerine alarak bu şekilde örelim arkadaşlarım burayı. Yapımı aşırı kolay. Görünümü de bir o kadar güzel oldu bence. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Evet arkadaşlarım, halen Örgümü Dediniz kanalına abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bakın sona geldim. Aynı şekilde alıyorum. Şuradan bunu üzerine geçiriyoruz şöyle ve bağlamamızı yapıyoruz. Şimdi kenarda olduğu için hemen birinci kenara değil ikinci kenarın içerisinden şu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çekin arkadaşlar. Aşağıya inin. Şu şekilde bağlayın. Çünkü modelimiz artık buradan devam edeceğiz. Şimdi çeviriyorum şöyle ve şu şekilde uzatıyorum arkadaşlar. Bakın tığımdan şu şekilde uzatıyorum. Üzerine alıyorum. Şu bir zincirle bağlamış olduğum yere gelip şu şekilde içerisinden alıyorum. Bir daha üzerine alıyorum ve aynı yerden bir tane daha çıkartıyorum. Ve bakın şöyle tutuyorum ve bunun içerisinden bu tuttuğumu alıyorum. Önce bir tane onu çekiyorum. Sonra bir sık iğne gibi diğerini çekiyorum ve bunu götürüyorum. Hemen sıradaki şu ikili yere şu şekilde sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şey böyle. Sonra tekrar yine gevşeltiyorum. Bakın bu şekilde. Üzerine alıyorum. Şurası var arkadaşlarım. Kendinizi zorlamayın. Hemen şuradan alıyoruz bu şekilde. Tekrar üzerine alıyorum ve içerisinden bir daha alıp bir fıstık yapıp bakın tutuyorum ve içerisinden girdim, bu şekilde çekiyorum bunu sadece, sonra ikisini birlikte alıyorum ve geliyorum diğerine, yani böylesine gideceğiz, uzunlamasına gideceğiz arkadaşlar. Şöyle buraya bunu ekliyorum.
Bakın böyle fıstık fıstık duran renkli renkli, eğer bu renkler hani renkli alırsanız, şöyle hemen aldım. Tekrar üzerine alıyorum. Bir diğerine geçmiş oluyorum. Tekrar bir daha alıyorum üzerine ve devam ediyorum arkadaşlar. Ve diğerini yapalım. Hemen bir oradan bir oradan aldım ve bağlıyorum. Bu tarafa herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Bakın gayet kapatıyor. Halı kaydırmaz gözükmüyor. O yüzden şu şekilde bir kenar çevirmeye herhangi bir gerek duymuyoruz arkadaşlar. Duyulmaz yani. Şimdi hemen yine uzatıyorum ve tekrar aynı şekilde alıyorum. İçerisinden çıkartıp şu şekilde bağlıyorum arkadaşlarım. Ve geliyorum. Bunu da şu şekilde tutup içinden geçiriyoruz ve buraya bir sık iğne ile tutturuyoruz. Tekrar biraz yükseldik. Şimdi bir de geri geri gelmesini gösterelim. Farz edelim ki buraya kadar geldik arkadaşlar. Hemen geri olarak yapılmasını göstereyim sizlere. Oraya geldiğimizi farz edersek yine aynı şekilde bakın şöyle duruyoruz. Tutturuyorum yani diğerine. Burada bunun olduğunu düşünün. Şunun olduğunu. Şu şekilde şuradan aldım. Buradan da alıyorum. Bir tane ilerliyorum. Kaydırma suretiyle. Tekrar bakın buradan alıyorum. Buradan alıyorum. Bir tane daha kaydırıyorum. Bu şekilde. Ve bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanından bir tane daha kaydırma işlemini yapıyorum. Bu şekilde. Ve tekrar bunu yükseltiyorum. Üzerine alıyorum. Şu bir zincir çekerek yukarı çıkmadan hemen önceki yere arkadaşlarım bakın şöyle. Şuranın içerisine bu şekilde alıyorum ve yükseliyorum. Tekrar aynı şekilde ve birleştiriyorum. Geriye döndürüp bakın şunu bırakıyorum. Şuradan ikisini. Şu kalıyor arkadaşlar. Buraya değil. Şundan ve buradan şu şekilde yapıp Bu şekilde çekiyorum. Hemen tekrar bir tane daha yapalım yanına. Uzatıyoruz yine. Aldık içerisinden. Üzerine alıp tekrar aldık. Birleştirdik bu şekilde ve bakın hemen şundan ve bundan alıyorum ve tamamlamış oluyorum fıstığımı. Tekrar aynı şekilde yükseldim. İçerisine fıstığımı yaptım. Ve hemen gidip alttan diğerini yapıyorum buraya. Bakın bu yaptıkça bu aradaki fark kapanıyor ve böyle bir görüntüye sahip oluyor arkadaşlarım. Hani içiniz rahat olsun, bu aradaki boşluklar gözükmüyor. Bu şekilde de dönüş kısmını yapıyoruz ve paspasımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. İsterseniz kırlent de yapabilirsiniz. İsterseniz bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Altına farklı bir şey örerek böyle de gayet güzel bir paspas çalışması olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Tabii ki de ip tercihi tamamen size kalmış. Dediğim gibi dilediğiniz ipi dilediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Bakın şimdi yine kenara geldim. Burada bir de buradan biraz gitmesini göstereyim sizlere, tekrar diğerine geçmeye. Bakın şöyle aldım. Bu bir. Bir tane daha ilerliyorum. 2. Bir tane daha ilerliyorum. 3. Aşağıda bakın şöyle şunun tam yukarısına denk gelecek şekilde. Bakın hemen aldım, bir zincir çektim ve yükseldim arkadaşlar. Tekrar bakın hemen geri dönüp hemen onun içerisine şu şekilde bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde bağlıyorum ve bakın şuraya değil şu ikisinden alıyorum arkadaşlar. Ve böylelikle paspasımızı yapımını tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi olacak arkadaşlar. Evet, şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.